Selam dostlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir seriye başlıyoruz. Yeni bir karakter açtım ve bu karakteri nasıl kastığımı, Fame ve Silver kazanmak için neler yaptığımı sizlere göstereceğim ve karakteri kasarken nelere dikkat etmeniz gerektiğini anlatacağım. Bu seride izleyeceğim yol bir önceki attığım videoda sizlere anlattığım şekilde olacak. Bu şekilde bu yolu izlerseniz nasıl rahat bir şekilde para ve fame kazanabileceğinizi sizlere daha güzel bir şekilde gösterebileceğim. Ayrıca yeni edineceğim bilgileri de sizler ile paylaşabileceğim. Öyleyse artık videomuza başlayalım. Karakterimi kurduktan sonra tutorial kısmını seri bir şekilde bitirmeye bakıyorum. Burada anlatılacak bir şey olmadığı için bu kısmı direkt geçeceğim ancak burada yapmamız gereken önemli bir şey var. Hangi silahı kullanacak olursak olalım tier iki set yap dediği kısma geldiğimizde zırhımızı Scholar Cowl, Mercenary Jacket ve Soldier Boots olarak tercih etmeliyiz. Bunun sebebi ise her zırh türünün tier üç parçasını takabilecek kıvama gelebilelim. Ayrıca bu kısımda yanımıza bir tane daha ekstradan mule alıyoruz ki iki silver aldığımız bu mule'u bir K'ya şehirde satabiliyoruz. Akmasa'da damlamış oluyor ve tier üç set parası için bize yardımcı olmuş oluyor. Tutorial'dan sonra istediğim köyü seçiyorum ve premium'u aldıktan sonra buradan zaman kaybetmeden şehire gidiyorum. Geldiğim gibi bir tane Expedition'a giriyorum ve buradan kazandığım Fame ile tier üç itemları Learning Point kullanarak açıyorum. Hemen ardından Mule'u ve Expedition'dan aldığım keseyi satıp tier üç setimi yapıyor ve Yellow Zone'da Open World'e çıkıyorum. İlk amacım tier dördü açacak kadar Fame kasmak ve kendi üstümdekiyle birlikte iki tane daha dört bir set yapabilecek kadar para yapmak. Çünkü Black Zone'a çıktığımda iki kere şansımı deneyip ölsem bile üçüncü bir set ile Yellow Zone'a geri dönüp para yapabilmem ve tekrar Black Zone'a çıkabilmem lazım. Bu gereken fame'i ve parayı yapmak için iki tane güzel yol var. İlk yolumuz Yellow Zone'da Open World yaratıklarını kesip onlardan çıkan item ve silver'ları toplayarak silver ve fame kazanmak. Diğer yol ise Yellow Zone'da Mist'e girip kamp dönmeye çalışmak ki ikisini de denedim. İki yol da işe yarıyor ancak Mist burada bir tık daha hızlı sizi gereken fame'e ulaştırıyor ve şansınıza bağlı olarak da gereken parayı da daha hızlı elde edebiliyorsunuz. Gereken fame'i elde ettikten sonra gereken parayı daha toparlayamadıysak kendimize tier dört bir set yapıp Yellow Zone'da Mist ve yaratık dönmeye devam edebiliriz. Hiçbir şekilde Black Zone'a çıkmıyoruz çünkü oyunun bu evresinde ölmek sizi geriye çeker. Anlayacağınız yemekten kullanacağınız potion'a veya hatta poison'a kadar harcayacağınız her paranın hesap dahilinde olması gerekiyor. Yellow Zone'da ilk hedefime ulaştıktan sonra artık Black Zone'a çıkmaya hazırdım. Şimdiki amacım Elder River ve Adventure'a ulaşmaya çalışırken bir yandan da premium paramı çıkartmak. Black Zone'da Yellow'da yaptığım gibi Mist'lere girmeye başladım ve buradaki kampları yaptım. Ve dostlar, açıkça söylemem gerekirse Mist'te kamp yapmak şu anda oyunda yapabileceğiniz en kazançlı aktivitelerden birisi. Hem bir kampı bitirdiğinizde yeni bir oyuncu için hatırı sayılır derecede fame kazanıyorsunuz. Hem de şansınız yerindeyse chestlerden güzel paralar çıkarıp silver yapabiliyorsunuz. Açıkçası tehlikeli olmasına rağmen bu kadar iyi gelişmenizi sağlayan bir content'i sömürmenizi tavsiye ederim.
Burada izlediğim yol şöyleydi. Gereksiz her riskten kaçtım ve genel olarak oyuncularla dalaşmamayı tercih ettim. Campleri rahat kaçabilmek ve hızlı bitirebilmek için hep dışarıdaki yaratıkları keserek yaptım. Loot'um yüz K'yı geçince de ne olursa olsun şehire döndüm ancak hiçbir sefer üç yüz K'nın altında loot'la şehire dönmedim. Bu şekilde karakterim fame açısından güzel bir gelişim göstermeye başladı ve parasal olarak da kendini toplamaya başladı. Daha fazla set çekebilecek bir ekonomim oluştuğunda ise Nightfall'a girmeye karar verdim. Dostlar, Nightfall ile alakalı sizlere şunu söylemeliyim. Black Zone'da yapıyorsanız içerisi tehlikeli ancak şu an oyunda solo olarak en iyi fame'i veren yer Nightfall. Karakteri kurdum ve bir buçuk saat sonra Grandmaster Reaver oldum. İlk videomda solo dungeon ile dört saatten biraz az veyahut da biraz fazla bir sürede bu noktada olabiliyorken Nightfall ve Mist yaparak bu kadar kısa sürede bir karakteri solo olarak Grandmaster Reaver yapmamıştım. Nightfall'un Yellow Zone'daki halini de test ettim ve onun için de şunu söyleyebilirim. Safe bir şekilde oyun oynamak ve gelişmek mümkün. Tabii ki Black Zone'daki kadar iyi para ve fame vermiyor, kazanmıyorsunuz. Ancak ölüp item kaybetme ihtimaliniz olmadığı için zarar gibi derdiniz de olmuyor. Hatta bu videoyu izleyip Mist ve Nightfall'a bulaşacaksanız kesinlikle Yellow Zone'da başlamanızı tavsiye ediyorum. Orada da gayet güzel karlar var. Mist'te kamp yapmanın diğer bir güzel yanı ise Favor puanları. Conqueror Challenge'da haftalık dokuz K bonus favor alabiliyorsunuz ve bir adet de tier sekiz chest alabiliyorsunuz. Ayrıyetten de biriken favorlarımızla beş bin beş yüz favor'a da tier yedi chest alabiliyorsunuz. Bu chestler size iyi fame ve silver kazandırır. Anlayacağınız Mist yapmak burada da işimize yarıyor. Toplam üç ile dört saat arasında oynadıktan sonra cebimde bir M silver ve bankamda iki nokta dört M loot oldu. Karakter ise bir nokta sekiz M fame'e ulaştı. İlk günüm böyle geçti ve beni memnun etti diyebilirim. Açıkçası elli K'lık bir set ile üç M para çıkarttım ve bunu istediğim kadar yapabilirim. Ve isterseniz siz de yapabilirsiniz. İkinci hedefimize daha ulaşamadık ancak bu şekilde devam ederse premium için gereken para Elder Adventurer ve Elder Reaver çok uzak değil gibi duruyor. Bir videonun daha sonuna geldik dostlar. Oyuna yeni başlamış ve oynayacak insanlar arıyorsanız Discord kanalımıza gelebilir ve bizimle birlikte oyunu oynayabilirsiniz. Ayrıyeten bizlerden haber almak istiyorsanız YouTube'un topluluk kısmından gelişmeleri takip edebilirsiniz. Çekilişlerden ve benzeri etkinliklerden de haberdar olabilirsiniz. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hepinize iyi oyunlar dilerim.